Evet arkadaşlar, tekrardan selamlar. İkv kanalından hepinizi selamlıyorum. Bu sefer yine aynı şekilde İrfanEmir arkadaşımızı büyük holde 52 level yapacağız grupla birlikte. Yani grupla X gelmeseydi biliyorsunuz hayatta kasamazdım. Hayatta kasmak istemezdim. Grupla X geldiği için kasıyorum ben artık. Böcekleri istediğim şekilde rahat rahat öldürüyorum. Onun için avantaj oluyor bana. Yani İrfanEmir arkadaşımız rahatsız etmiyor daha önceki gibi. 52 level yapmamı istedi kendisine. 113 tecrübe puanı geliyor her örümcek öldürdüğümüzde. Gayet de güzel. Örümcek öldürüşüm keyifli yani. Keyifli ilerliyoruz. Hiç oyalanmıyorum, hiç takılmıyorum bir yere. İrfanEmir arkadaşımız örümceklere dokunmuyor da hatta. Dokunmadan ben yavaş yavaş öldürüyorum hepsini teker teker. Evet, İrfanEmir arkadaşımıza bu arada güzel bir item vermişler. Beni loncaya alırsan buz itemi veririm 2 tane demişler. İrfanEmir de adamı loncaya almış, aldırmış daha doğrusu. Buz itemlerini kapmış adamdaki buz itemlerini. Loncaya almış adamı, öylelikle buz itemleri kazanmış adamdan. Zaten tek item buz itemi vermiş adamda. Fazla işe yaramaz yani. LP ile gözlük alınıyor mu kanka yazdı İrfanEmir arkadaşımız. LP ile alındığını sanmıyorum. Ben klan parası ile alındığını sanıyorum. Yani klan parası ile alıyordum hep gözlüğü.
Evet arkadaşlar, kestirmeden Gönül Hanım'a ulaşmış bulunuyoruz. Öncelikle gizli tim ajanları var biliyorsunuz Gönül Hanım'a ulaşmadan öncelikle. Önce bunları öldüreceğim. Güzel X geliyor mu? Yani örümceklerden daha çok X geliyor mu gizli timleri öldürünce bilmiyorum. Ama yine de bir şansımı deneyeyim diyorum. O yüzden ilk önce şey yapıyorum. Önce bunları öldürüyorum. Daha fazla X geliyor mu acaba diye puanı lonca X puanına, tecrübe puanına, tecrübe puanı ekliyorum ekstradan diye. Gizli tim ajanlarını öldüreyim dedim. Yani şuna da konsantrasyon ile vurmak isterim ama maalesef konsantrasyon ile vuramam. Ben de yürüme tılsımı olmadığı için konsantrasyondayken yürüyemiyorum. Onun için beni yakaladığı anda öldürür. Yani gizli tim ajanı bu hain çok güçlü yani arkadaşlar. Büyücüleri yakaladığı anda öldürür maalesef. Buna uzaktan vurmaya çalışın. Uzaktan daha güzel vurursunuz. Evet, bu arada İrfanEmir kardeşimiz selam verdi bölgeye. Gördüğünüz gibi. Selamını da alan bir kişi oldu. Yani büyük holde de fazla kişi yok herhalde. Yani çok güzel kesiyorum tek başıma. İrfanEmir arkadaşımız olmadan. Gönüle de gidecek bir şey göremiyorum. Yani çantam dolu değil. Ağzına kadar dolu değil. Zaten buraya gelmişken çukura gitmem olanaksız değil yani. Çukura gitmem gerekiyor mutlaka buraya geldiğim için. Bu arada İrfanEmir arkadaşımız da zengin olacak galiba. Güzel bir reçete düşürmüş. 4-5 tane. Bu ortaya geldiğimizde arkadaşlar konsantrasyon açalım. Çünkü bir vuruşta hepsi ölüyor örümceklerin. Hepsini böyle böyle tek vuruşta temizliyorum konsantrasyonda.
Kasa da burada arkadaşlar. Büyük holde, yani diyorlar gizemli kasayı aç diyorlar. Büyük hol görevi olarak onu veriyorlar. Gizemli kasayı açmak için arkadaşlar büyük holde ağır tarafından çukura geleceksiniz. Bu kasayı açacaksınız. İçinden tılsım alacaksınız. Tabi benim görevim olmadığı için ben boş boş açtım öyle. Hiçbir tılsım alamadım görevim olmadığı için. Ama siz ne de iyi ki göreviniz olduğundan dolayı tılsım alıyorsunuz sandığın içinden. Eksi kaç diye sorayım İrfanEmir arkadaşımıza. O da bize maalesef ne yazık ki bilgi vermiyor eksi kaç olduğuna dair. Evet, bu arada 45'miş eksi. Ya diyor bu sefer de şöyle bir şey çıkardı ya. Hemen deneyeyim mi? Topkapı'ya gidip hemen gözlük almayı deneyeyim mi? Kasarken olur mu hiç öyle şey ya? Sonra denesin, ne gereği var değil mi? Neyse, bunlar kalkınca bir daha öldürürüz. Evet arkadaşlar, şimdi örümcekler kalktı. Tekrar aynı şekilde konsantrasyon açıp öldüreceğiz. 5 tane örümceği böyle tek atarak öldüreceğim artık. 5 tane örümcek dedim ama birisi de uzakta kaldı. Yani şu örümceği de görmedim. Gizlenmiş. Bu arada İrfanEmir arkadaşımız da buraya, büyük hole yani gelmeden önce eksi 35'ti. 45'e yükseldi 20 dakikada. Ona ilk vurdursaydım daha zor yükselirdi zaten bildiğiniz gibi. İyi ki ben grupla tek tek öldürüyorum böyle. Çukurda öldüreyim dedim.
Bir tur daha atıp gönüle öyle gideyim. Çantamı boşaltayım. Evet arkadaşlar, örümcekler yavaş yavaş kalkıyor gördüğünüz gibi. 14.157 enerjisi var. Yani birisinin 14.000'miş demek ki. Bir diğerinin de 13.000'miş. Yani değişiyormuş enerjileri galiba. Birisinin 21.000, birisinin 14.000, birisinin 13.000. Her neyse, örümceklerin tamamı kalktı herhalde. Ben de konsantrasyon açıp burada öldürmeye başlayayım. Sağdan başlayayım. Evet, buradakilerin hepsini öldürünce 2 x geliyormuş. 47 yani eksi şu an. Ay şundan. Şu örümcek kalmış, arkamdaki örümcek ya. Tab tuşu ile seçiyorum, onu seçmiyorum maalesef ya. Başka bir örümceği seçiyor. Neyse neyse, büyücümüz dayanıklı. Ondan dolayı ölmüyoruz. Gönüle gidelim, çantamızı boşaltalım. Daha çok örümcek kesmeye ihtiyacımız var. Yalnız benim canım da 11 kaldı bu arada. Acele ettiğimden dolayı. Örümcekler yedi. Canımı bitirdi. Ben de gönülün yanında dolduracağım. Örümceklere uzaktan vurmaya çalışın. Ölürken bile yakınına gitmeyin. Canınızı bitirebilir. Sizin de haberiniz olmayabilir canınızı bitirirken. Neyse, çantamı boşaltayım. Evet arkadaşlar, birinin gizli haini öldürme görevi varmış. Şimdi bunun gruba alıyorum bu adamı. Gizli haini öldüreceğim. Temizledim bunun etrafını. Hüzün arkadaşımız için. Adamı öldürünce gruptan atacağım bunu.
Evet, öldürdüm. Görevi bitti. Şimdi gruptan çıkarıyorum. Evet arkadaşlar, istek üzerine tekrardan merhabalar. İrfanEmir arkadaşımızı çukurda kasmaya devam ediyoruz. Ben artık 52 level olunca tekrar kayda girerim dedim ama o istedi maalesef kayda girmemi. Kayda gir dedi arkadaş. Ben de kayda tekrar girdim. Arkadaşa el salla dedim videoya girer girmez. Göstereyim size. Video alsana kanka. Şimdi mi? Evet. İki tane kanal var. Biri 50 abone, biri 12 abone. Tabi ben yazdım bunu. Ama güle güle öldüm. 42 levelde kasarken az laf etmemişsin. Sana biraz laf etmiş olabiliriz ama hakkını helal et yazdım. Ses zaten montajda güle güle öldüm. Büyük holden çıkış da güzeldi yazdım. Bu arada arkadaşlar bildiğimiz gibi, yani tam da tahmin ettiğimiz gibi İrfanEmir arkadaşımız kanalımdan haberi yokmuş. Yani şimdi takip ettirebildim arkadaşı. Her neyse arkadaşlar, kasmaya devam ediyoruz böyle. Bu adama abone olun, like atın, bak beni 49 etti güya yazıyor arkadaşımız.
Başta 52 level diye anlaşmıştık arkadaşlar. İrfanEmir arkadaşımız 51 level dedi şimdi de. 51 level et yan çarı kas olur mu yazdı. Ben de tamam yazdım. 26 levellik savaşçımı kas dedi. Meteor belgesinde gruplu oluyor mu bilmiyorum. Gruplu eks gelir mi bilmiyorum. Holdeki gibi. İnşallah gelirdir. Kurt mağarada inşallah grupla eks gelir arkadaşlar. Örümceklerin kalkmasını bekleyin. Ben konsantrasyonla birlikte 5 büyü atıyorum çünkü. Ölsünler hemen diye. Grupsuz kasmak işi çok kötü arkadaşlar. Of, grupsuz kas diyor beni. Olsun ya, bir şekil bakacağız artık. Neyse ben tekrar şeye gideyim. O neydi? Gönüle gideyim. Yalnız kankayı kasa 2'nin videosunu çeksene bir ikisini de yazıyor arkadaşımız. Yani kasayı da çeksene yazıyor. Kasayı şu anda çekersem arkadaşlar oyundan düşebilirim. Onun için maalesef kasanın videosunu çekemiyorum. Daha sonra belki. Zaten kasa 2 de önemsiz arkadaşlar. Kasa 1'de ne varsa hepsi benim. Bende olanlar. Kasa 2 de önemsiz yani. Çok önemsiz. Ben çantamı boşaltayım bu arada. Evet arkadaşlar, 0 Kelvin arkadaşımıza İrfan Emir'in diyecekleri varmış. Bana videoyu aç dedi. Ben de ay açtım onun için. Diyeceği için.
Ay ben vurmadım adamlara. Adamlar beni öldürdü ya. İrfan Emir'i öldüreceği. Ay. Evet arkadaşlar, tekrardan giriyorum oyuna. Yalnız sunucu dolu diyor. Saat 6. Nasıl sunucu doluysa arkadaşlar galiba işten geldi. Onun için oyunu açtı direktmen. İrfanEmir arkadaşımız içeride kaldı. Eksi 88'di. Neyse onu 51 level ettim sayılır. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay. Kendinize iyi bakın.